Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. İnci Taneleri yeni bölüm neden yok? İnci Taneleri yeni bölüm ne zaman yayınlanacak? İnci Taneleri yeni bölümde neler yaşanacak? Dizimize kimler katılıyor? Dizimizden kimler ayrılıyor? İnci Taneleri dizisi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce İnci Taneleri dizimizin final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler İnci Taneleri dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Ülkeyi yasa boğan Bolu'daki yangın sonrası iki gündür dizi ve programların yeni bölümü yayınlanmıyordu. Bu akşam yani yirmi üç Ocak Perşembe dizilerin ve programların yeni bölümlerinin yayınlanıp yayınlanmayacağı ise merak konusuydu. Perşembe akşamları yayınlanan sevilen dizi İnci Taneleri ile ilgili açıklama geldi. İnci Taneleri bu akşam var mı yok mu? İnci Taneleri dizisi yeni bölüm ne zaman? İşte merak ettiğiniz tüm detaylar. Bolu'daki otel yangını sonrası geçtiğimiz iki gün dizi ve programların yeni bölümleri iptal edilmişti. Kanal D, B K M ve İnci Taneleri'nin ortak açıklamasına göre İnci Taneleri'nin yeni bölümü bu akşam yayınlanmayacak. Bu akşam yeni bölümü iptal edilen İnci Taneleri'nin yeni bölümü önümüzdeki hafta yayınlanacak. İnci Taneleri'nin yeni bölümü otuz Ocak Perşembe akşamı ekranlara gelecek. Kanal D, B K M ve İnci Taneleri ekibinin yaptığı ortak açıklamaya göre Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangın felaketi sebebiyle dizinin bu akşamki bölümünün yayınlanmayacağı açıklandı. İnci Taneleri bu akşam var mı yok mu sorusunun yanıtı yoğun bir şekilde araştırılıyor. Birkaç gündür Kartalkaya'daki yangın faciasından dolayı kanallar yayın akışlarında değişikliğe gitti ve fenomen diziler yayınlanmadı. Bu akşam da İnci Taneleri'nin yeni bölümü hakkında beklenen açıklama geldi. İnci Taneleri bu akşam yayınlanacak mı? Yeni bölüm olacak mı? Yeni bölüm ne zaman yayınlanacak? İşte merak ettiğiniz tüm detaylar.
Yılmaz Erdoğan'ın hem senaryosunu kaleme aldığı hem de başrolünde yer aldığı İnci Taneleri dizisinin yeni bölümünün bu akşam yayınlanıp yayınlanmayacağı merak ediliyor. Kartalkaya'daki yangın faciasından sonra kanallar yayın akışlarında değişikliğe gitti ve diziler birkaç gündür yayınlanmıyor. Kanal D ekranlarının reyting rekortmeni dizisi İnci Taneleri bu akşam yayın akışından çıkartıldı. Dizinin yeni bölümü yerine aynı saatte tekrar bölümü ekrana gelecek. Bolu Kartalkaya'daki yangın faciasından sonra İnci Taneleri bu acı günde dizinin yeni bölümünü yayınlamama kararı aldılar. Kanal ve diziden de paylaşım geldi. Yeni bölümün Bolu'daki Kartalkaya'da gerçekleşen yangın faciasından dolayı ekranlara gelmeyeceği paylaşıldı. Bu sebepten dolayı da yirmi üç Ocak Perşembe akşamı İnci Taneleri'nin merakla beklenen otuzuncu yeni bölümü bu akşam ekranlara gelmiyor. İnci Taneleri dizimizin son olarak yirmi dokuzuncu bölümü geçtiğimiz hafta ekranlara gelmişti. Dizinin bu hafta otuzuncu yeni bölümü merakla bekleniyor. Her hafta Perşembe akşamlarına damga vuran İnci Taneleri dizisinin Perşembe akşamları yeni bölümleri izleyiciler tarafından merakla bekleniyordu. Ama bu hafta yani yirmi üç Ocak Perşembe akşamı İnci Taneleri'nin otuzuncu yeni bölümü yayınlanmayacak. Bunun sebebi ise Bolu Kartalkaya'daki yangın faciasından dolayı dizinin yeni bölümü ekranlara gelmeyecek. İnci Taneleri ekibi bu acı günde dizinin yeni bölümünü yayınlamak istemediler. Bununla ilgili de paylaşım yaptılar. Bu sebepten dolayı da dizinin bu hafta yeni bölümü ekranlara gelmeyecek. Başrollerinde Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç, Kubilay Aka gibi başarılı isimlerin yer aldığı İnci Taneleri dizisi her hafta Perşembe akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Perşembe akşamının en çok izlenen dizilerinden birisi olan İnci Taneleri dizisinin yeni bölümü merakla bekleniyordu. Bu hafta yeni bölüm yayınlanmadı. Yeni bölümün ne zaman ekranlara geleceği de merak ediliyor. otuzuncu yeni bölüm eğer bir aksilik çıkmaz ise önümüzdeki hafta yani otuz Ocak Perşembe akşamı kaldığı yerden devam edecektir. İnci Taneleri dizisi vermiş olduğu bir haftalık aranın ardından önümüzdeki haftadan itibaren yeni bölümleriyle kaldığı yerden devam edecektir.
İnci Taneleri dizisinin yirmi dokuzuncu son bölümünde ise Piraye, Dilber ve Yıldız'ın zor yaşamını yakından görmüşken onlara yardım etmek konusunda artık daha kararlıdır. Nehir ile Arcan evliliklerini kurtarmaya çalışsa da el ele çıkmaya çalıştıkları karanlığa doğru son sürat gidiyorlardır. Cihan ise bu sefer özgürlüğüyle sınanan taraf olacaktır. Bir yandan çocuklarının savrulmasını önlemeye çalışırken diğer yandan kendisine ulaşmaya çalışan gizemli kadının kim olduğunu öğrenen Azem geçmişle yüz yüze gelmeye hiç olmadığı kadar yakındır artık. İnci Taneleri dizimizin son olarak yirmi dokuzuncu bölümü ekranlara gelmişti. Dizinin otuzuncu yeni bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı. Bu hafta yeni bölüm ekranlara gelmeyeceğinden dolayı dizinin fragmanı da geç yayınlanacak. İnci Taneleri dizimiz kaldığı yerden devam ediyor. Çok yakın zamanda otuzuncu yeni bölüm fragmanı da yayınlanmış olacak. Yeni bölümlerde bizleri merakta bırakan olaylar gerçekleşecek ve yeni bölümlerde hem ayrılan oyuncular olacak hem de diziye yeni katılan karakterler olacak. İnci Taneleri dizimizin yeni bölümleri bizleri merakta bırakacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.